Merhaba arkadaşlar, bugün pırasa yemeği yaptım. Bunun için gerekli olan malzemeler yedi yüz elli gram pırasa, bir fincan pirinç, bir tatlı kaşığı salça, bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet havuç, bir su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz. Pırasalarımı güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra ucundaki o yeşil yaprakları kesip çöpe attım. Attıktan sonra geri kalan kısımları da gördüğünüz gibi doğruyorum. Evet, doğradığım pırasalarımı düdüklü tenceremin içine atıyorum. Ben düdüklü tencerede pişiriyorum. Çok kolay oluyor. on on beş dakikada pişmiş oluyor düdüklü tencerede. Pırasaları attım. Evet, şimdi havuçlarımı doğruyorum. Gördüğünüz gibi halka halka. Doğradığım havuçlarımı da pırasanın içine atıyorum. Üzerine salçamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. Salçamı ekledikten sonra pirincimi, yağımı, tuzumu ve bir su bardağı sıcak suyumu da ekliyorum. Düdüklü tenceremin altını açıp ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. on on beş dakika kadar pişiriyorum. Sonra afiyetle yiyorum.